Herkese merhabalar oyuncular, Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok önemli bir güncelleme haberi vereceğiz. Şimdi nedir bu güncelleme haberi diye soracak olursanız öncelikle bunu biraz detaylandırayım. Clash of Clans'a her bir yılda bir tane çok büyük güncelleme gelir. Geçen yıl köy binası 11 gelmişti ve köy binası 11 ile birlikte birçok yeni asker gelmişti. Bu yılda o zamanlar geldi. Henüz tamamı açıklanmamasına rağmen çok ciddi sayılarda yeni güncelleme birliklerini ve binalarını açıkladılar. Hızlıca dilerseniz başlayalım çünkü anlatacak çok fazla şey var. Birincisi, artık köy binası 10 sahipleri hem seviye 7 hem de seviye 6 büyücü görecek. Seviye 6 büyücü zaten vardı. Artık yeni bir asker daha var. Seviye 7 büyücü. Ve bunların ikisi de köy binası 10'da çıkıyor. Aynı zamanda seviye 6 büyücülerin de canı biraz daha artacak ve vurduğu hasar da artacak. Yeni güncellemeden bir haber de Tesla'dan geliyor. Yeni seviye bir tane Tesla var. Yeni seviye Tesla çok daha şekil gözüküyor ve daha fazla vuruyor tahmin edeceğiniz üzere. Fakat şöyle de bir durum var. Köy binası 11 için geçerli oluyor. Ve yeni Tesla artık, daha doğrusu hiçbir Tesla artık Pekka'ya 2 kat hasar vermeyecek. Artık Pekka'lar sadece 1 kat hasar alacak Tesla'lardan. Dolayısıyla Pekka'nın olduğu yere Tesla göndermekten çok da fazla korkmanıza gerek kalmadı. Ve yeni bir haber daha köy binası 11'ler için geliyor. Havanın yeni seviyesi geliyor. Havan seviye 10 daha şık, daha böyle artistik, daha korkunç bir görüntüyle birlikte geliyor. Ve şöyle de bir şey var. Havan 8 ve 9'da ufak bir hasar artışı olacak. Can artışı demiyorum, hasar artışı olacak. Bebek ejderhada da bir değişim var. Artık pembiş kanatlı ilginç bir tane bebek ejderha geliyor. 5. seviye ve 4. seviye bebek ejderhada köy binası 10'da da olacak. Dolayısıyla köy binası 10 için aslında yeni yeni askerler de geldiğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Köy binası 9 için henüz çok fazla bir şey yok. Fakat dinlemeye devam edin. Şimdiki yeni güncelleme haberi iskelet büyüsüyle alakalı. Yeni bir seviyeden bahsetmiyorum fakat maksimum iskelet büyüsü artık 28 tane. Tamı tamına 28 tane büyücü iskelet çıkarabilecek. Daha fazla iskelet demek oluyor. Peki bir tane yer kaplayan bu iskelet büyüsünden 11 tane bastığınızda 3 aşağı 5 yukarı kaç tane? 300'e yakın falan bir iskelet karşınıza çıkacak demek oluyor. Bu da artık yeni bir güzel bölüm. Sadece buna özel bir bölüm çekmemiz gerektiği anlamına geliyor. Bir büyü daha var. Kara büyüyle ilgili klon büyüsü. Klon büyüsünde artık klonlar daha uzun süre yaşayacak. Yani örnek vereyim, ejderhaları bastınız ve bir tane klon büyüsü yaptınız. Artık klon büyüsünün yarattığı klon ejderha daha uzun süre hayatta kalacak ve dolayısıyla daha fazla hasar verecek. Bu sonunda bütün seviyeleri alakadar eden bir gelişme, 25 tane duvar. Herkese ekstradan 25 tane duvar geliyor. Bu da köy tasarımlarının hemen hepsinin yeniden yapılması gerektiği anlamına geliyor. Köyünüzü daha geniş, daha şaşalı, daha büyük yapabilirsiniz. Ve geldik büyük bir tane daha habere, X yayı. Artık X yayının yeni bir seviyesi var, 4. Daha şık duruyor, daha kuvvetli oluyor. 4 değil ya, 5. Daha şık duruyor, daha kuvvetli ve büyük duruyor ve daha fazla hasar veriyor tahmin edeceğiniz üzere. Ve tabii ki tahmin edersiniz ki köy binası 11 için geliyor. Bitmedi. Çok büyük bir haber daha var. Bu muhtemelen kimilerini sinirlendirecek, kimilerini çok mutlu edecek. Artık Bazı şeyler daha ucuz, bazı şeyler daha hızlı geliştirilecek, bazı şeyler hem daha ucuz hem de daha hızlı geliştirilebilecek. Hızlıysanız hemen sayalım. Çok hızlı geçiyorum. Dikkatli dinleyin. Büyücü seviye 6, Ejderha 3, 4, 5, tüm seviye bebek ejderhalar, top 12, 13, Okçu Kulesi 11, 12, 13, Havan 8, 9, Büyücü Kulesi 7, 8, Gizli Tesla 5, 6, 7, 8, X yayı 2, 3 ve 4. Bu da demek oluyor ki bunların hepsi ya daha ucuz olacak ya daha hızlı olacak. Gelelim klan savaşları düzenlemelerine. Klan savaşlarında artık bir kişiye saldırdınız, çok uğraştınız, %49'da kaldınız ama herhangi bir yıldız alamadınız. Olsun, yine de biraz bonus alacaksınız, biraz para kazanacaksınız. Ve şöyle de bir durum var ki normalde köy binası 11 bir kişi olarak köy binası 9'a saldırdığımda bonusumda bir kısım kaybedecekken artık kaybetmeyeceğim. Köy binası 9'a da saldırsam ondan normalde alınabilecek bonus neyse onu alıyorum. Buna ek olarak eğer 9'sam ve 11'e saldırıyorsam tamı tamına 10 kat daha fazla deneyim puanı kazanabiliyorum. Gelir demiyorum, deneyim puanı kazanabiliyorum. Dolayısıyla birinci seviyeden 10. seviyeye saldırmış bir deli düşünün ve bir şekilde de başarılı olsun. Buradan kazanacağı deneyim puanı 10 kata kadar artabiliyor. Evet, genel olarak bölümle ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Fakat bunların hepsinin tamamlanmadığını söyleyeyim. Yeni güncellemelerle ilgili haberleri de bilahare paylaşacağız. Her gün Facebook üzerinden yeni haberleri de bilahare paylaşıyor olacaklar. Güncelleme gerçekten çok güzel olacak. Hemen ankete katılaraktan bu güncellemeye 5 üzerinden kaç puan verdiğinizi bizimle paylaşın ve görüşlerinizi lütfen yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Gerçekten oyunu hareketlendirecek bir güncelleme geliyor. Hele hele oyunu bırakmış kişileri oyuna geri döndürebilirse eğer Clash of Clans'da ciddi bir hareketlendirmeyi tekrar göreceğiz gibi geliyor. Ne yazık ki 9. seviye ve 8. seviye köy binaları için çok büyük bir yenilik yok. Ama 10. ve 11. seviye köy binaları için gerçekten güzel günler bizi bekler. Genel olarak video ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar ne var? Yukarıda bulunan ve aşağıda bulunan yerlerde neredeyse işte. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.